Ben mesela ünlü bir futbolcunun eşiyim ve benim de başıma geldi yani. Ben diğer kadınlara bakıp da nasıl böyle bir şey yapabilirler diye üzülürken, hani elimden geleni her şeyi yapmaya çalışırken hani benim başıma da geldi. E, boşanma süreci yaşamıştık birkaç ay önce, belki birkaç kişi bilir. Ee, ama daha önce de hani psikolojik şiddet, e, hani arkadaşlık edinmeye e, yasaklama, çok fazla arkadaşım yok, e, ekonomik şiddet falan. Şu anda mesela hesabımda çok fazla bir para yok. Yani bir beş yüz T L var. Ondan sonra e, arabada benim değil, alma şeyi var, geri alma şeyi. Yani üç ay çocuğumla şu an evde oturuyorum. Ve aynen beş yüz T L ile kaldım yani. Ama e, en önemli olan sesimi duyurmak ve e, kadına karşı şiddet artık hayır yani. Artık olmasın yani. Ve bir sürü e, ya iyi yorumlar var, kötü yorumlar da var. Hani boyamışsın, makyaj yapmışsın falan. Yani ben e, ben değilim yani konu sadece. Yani bütün şiddet gören kadını, bir sürü kadın bana morartmış kollarını gösteriyor. Bak ben de şiddet görüyorum, ne olur sesini yani duy, duyuruyor, ne olur sessiz kalma diyorlar bana.
Bu formayı giyip giymemekle e, ilgili değildir. Formayı giydiğimde e, bunu da geçmiş bir buçuk sezonda gösterdik yine. E, yetenekle, yeteneğimle e, aşık olduğum renkler kavuştuğu zaman neler yapabileceğimi herkese gösterdim. Bunu da göstermeye devam edeceğim. Onun dışında benim için bir fark yoktu. Ama şimdi nihayet kafam da biraz daha rahat olacak. Sonuçta artık e, bir bonservis mevzusu vardı. O nihayet ortadan kalktı. Bir amacımız var. E, bir yola çıktık. Bu yolda devam edeceğiz. Bu yolda istediğim ve istediğimiz hedeflere ulaşmadan da vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmeyeceğim. İnşallah bunu da hep birlikte göreceğiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bir buçuk sene içerisinde toplam dört tane hocayla çalıştım.
Tamam. Geçti. Atlar gitti İbo. İbo gitti. Kopart onu, ver ona.
Olduğu gibi üç puandır. Ee, benim benim e, iki hafta önce Gaziantepspor maçında bir küçük bir sakatlığım var. Ee, şu anki durumum oynayacak gibi gözükmüyor. Ama e, oraya tabii ki kazanmak için gideceğiz. E, o kalitemiz var. Bunu ilk yarıda da gösterdik. İlk maçta da gösterdik. Tabii oradaki atmosferde bu birazcık daha farklı olur. Ama dediğim gibi e, mutlak mı mutlak e, galip gelmek istiyoruz ve Fenerbahçe'deki bu aramızdaki puan farkını bire düşürmek istiyoruz. Sıraya da Fenerbahçe'de e, Avrupa'da başarılar diliyoruz. E, şundan yanayım, e, Avrupa'da hangi Türk takımımız oynarsa oynasın, e, bütün tüm Türkiye bunu desteklemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam.
Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Orduspor e, kaliteli bir ekip, e, ne yaptığını bilen bir ekip. E, zorlu bir maça çıkacağız. Ama biz de iç sahada üç haftadır galip gelemiyoruz. üç maçtır kendi sahamızda. Bunu bu maçla birlikte kırmak istiyoruz. Zorlu bir maç olacak ama biz de e, motivasyonumuz şu an yüksek. Moralimiz şu an yüksek. Bunu da Ordu maçına taşıyıp e, o maçtan üç puanla ayrılmak istiyoruz. Ben her zaman iyi bir takım oyuncusu olduğumu düşünüyorum. Ee, ve inşallah takım halinde başarılı olduğumuz takdirde de birçok futbolcum da, birçok futbolcumuz da e, ben de başarılı gözükeceğim. İnşallah takım halinde daha iyi ve daha başarılı oluruz ve e, her futbolcu bundan faydalanır diye düşünüyorum. E, şu ana kadar her şey iyi gidiyor, olumlu gidiyor. E, Şota'yla çalışmamız bizim için büyük bir şans. O farklı liglerde gol kralı olmuş bir e, futbolcu. E, onun bize vereceği şeyleri e, iyi öğrenirsek, iyi alırsak hem bizim için hem e, yani bizim için büyük bir şans. İleride bunlardan faydalanabiliriz. E, takım olarak hedefimiz şu an e, üst sıralardan kopmamak ve e, zaten maç maç düşündüğünüz zaman başarılı kendi başarı kendiliğinden geliyor ve inşallah umut ediyorum ki takımımızın kalitesi var. Üst sıralardan kopmayacağız.
Gördün mü? Kim o? Koşuyor, buradan yana koşuyor.